Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Geçenleyin sözünü ettiğim kraliçe karıncalarım yumurtladı. Bakın şurada bir tane kraliçe var ve tırmanıyor. Ağzında yumurta var. Bakın beyaz bir şey var. Evet, düştü. Bunlar solenopsis fugax, yani hırsız karıncalar. Bununla ilgili bir tanıtım videosu çekerim. Şimdi bunu gösterebilirsem göstereceğim. Bunlar çok küçük bir tür. Çok minikler. Yumurtaları da çok minik. İçinde işçiler var. Ben bunu aldığım zaman içine işçi de atmıştım. Var şurada bir tane. 4 tane falan var. Bunlar. Yumurtaları çok küçük olduğu için gösterme şansım olmayabilir. Ama ben yine de bir göstermeye çalışacağım. Böyle bunlar çok korkmuyorlar. Böyle pek korkak değiller. Eski kraliçe karıncam daha çok korkuyordu. Evet, şimdi şunu şuraya koyayım. Buradan size göstermeye çalışayım. Kraliçeler burada. Ama yumurtalar pek gözükmüyor. Yumurta sayısı az. Bir tane de işçi geliyor. Ben bu işçiyi alacağım şimdi. Çünkü gereği yok. Sonra kraliçelere, yumurtalara bir şey yapar diye ben bunu alıyorum. Aldım. Bunlar yumurtaları dağınık şu anda. Yani sağa sola dağılmış böyle. Şimdi ben bunu videoyu kapatırım. Sonra yumurtaları topladıkları zaman ben videoyu tekrardan başlatayım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Yumurtaları toparlamışlar. Bir de arkadaşlar yeni yumurtalar ortaya çıkmış. Yeni yumurtlamışlar bir de. Şu anda bunlar yumurtalara birlikte bakıyorlar. Üçü birlikte. Kendi yumurtaları olmasa bile kendi yumurtası, başka yumurtası, diğer kraliçenin yumurtası. İkisi, üçü de birlikte bakıyor. Evet, şimdi göstereyim size. Korkutmadan onları.
Evet, bakın. Çok netlemese bile köşede yumurtaları var. Bir tane kraliçe öne doğru geliyor. Bakın arkadaşlar, köşede sol tarafta yumurtaları çok küçük, birbirlerini toplamışlar. Birbirlerini topladığı için de büyük gözüküyor yumurtalar. Bakın şimdi çok daha güzel gözüküyor. Bakın. Evet, bakın burada. Bu sefer daha net. Orada yumurtalar. Yani kraliçenin birisi yumurtaya doğru yöneldi. Evet, bakın. Yumurtalara bakıyor. Evet, kraliçemiz yumurtalarıyla ilgileniyor. Arkadaşlar bu video bence günlük olarak kalsın. Günlük bir olsun bu video. Böyle seriler atarım. Böyle yeni seriler. Canlı yayınlar olacak yakında. Onlara da gelebilirsiniz YouTube üzerinden. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.